Yakın Doğu Öğrenci Yerleştirme ve Burs Sıralama Sınavı 4 Haziran'da yapılıyor değerli izleyiciler. Sınavda tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler 160 lisans ve ön lisans programını tercih etme hakkına sahip olacak.
Yakın Doğu Üniversitesi 2016-2017 öğretim yılı öğrenci yerleştirme ve burs sıralama sınavı 4 Haziran'da Yakın Doğu Üniversitesi kampüsünde tek oturum halinde gerçekleştirilecek. Üniversiteden yapılan açıklamaya göre ülkemiz liselerinden mezun veya bu yıl mezun olacak olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler, öğrenci yerleştirme ve burs sıralama sınavında YDÜ'de bulunan 16 fakülte, 2 yüksekokul ve 3 meslek yüksekokulu'nda bulunan 160 lisans ve ön lisans programını tercih etme hakkına sahip olacak. Sınava katılacak olan öğrencilerin en geç 3 Haziran tarihine kadar Yakın Doğu Üniversitesi Öğrenci İşleri Müdürlüğü Kayıt Kabul Merkezi'nde sınav kayıtlarını yaptırması gerektiği kaydedildi. Ticaret Lisesi, Meslek Lisesi ve Endüstri Meslek Lisesi çıkışlı öğrencilerin YDÜ ön lisans ve ilgili lisans programlarına sınavsız geçiş hakkına sahip oldukları, ilgili adayların ön kayıt işlemlerini 4 Haziran tarihine kadar tamamlamaları gerektiği de belirtildi. Öğrencilerin sınav başvurusu için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartı fotokopisi, bir adet vesikalık resim, 50 TL sınav harcı ile Öğrenci İşleri Kayıt Kabul Müdürlüğü'ne başvurmaları veya liselerde kurulacak olan kayıt standlarında kayıtlarını yaptırabilecekleri ifade edildi.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep